Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar yeni bölümde daha karşınızdayım. Bu arada pazar günü arkadaşlar üç tane video e, gönderdim YouTube'ye. üç tane video. E, birinde arkadaşlar kanlı hep değişmişti. Birinde de arkadaşlar oyuna üç tane e, yeni silah eklenmişti arkadaşlar. Onları gösterdim. Her neyse. Bugünkü bölüm sizlerle birlikte arkadaşlar şöyle bir şey yapıyoruz. Bu arada onun kapısını kırdım arkadaşlar. Sonunda. Bu şekilde kırdım arkadaşlar. Her neyse. Ee, bir araba bulmuştuk ya arkadaşlar, böyle siyah renkli. Onun videosunu YouTube'ya atmıştım sanırsam. Ee, evet arkadaşlar. Ee, sanırsam atmıştım ya, evet. Birkaç gün bundan önce atmıştım arkadaşlar sanırsam. Ee, onu bulduğumuz yer var ya arkadaşlar, ben onu geri koydum. Şimdi arkadaşlar bir tane mafya geldi. O mafyayı öldürdükten sonra sandığın e, bir tane sandık olacak. O sandığın içinde bir kod olacak. O kod arkadaşlar böyle e, çete yazacağız arkadaşlar. Çete yazdıktan sonra ise e, e, o arabanın yanına gideceğiz ve ora, e, arabayı bulduğumuz yere gideceğiz ve orada e, birkaç blok ötede arkadaşlar e, bir tane nasıl söyleyeyim size taşlar olacak. O taşları kırdıktan sonra arkadaşlar efsane bir araba gelecek ve bu araba arkadaşlar diğer arabadan süper olacak. E, yani bizim bulduğumuz çok kötü bir arabaydı ama e, ondan e, çok daha iyisini e, verecek bize. Her neyse arkadaşlar, bu arada e, kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Mafya neredeydi abi mafya? Lan pek emin değilim ama ya mafya neredeydi abi mafya? Kanlı evin yakınlarında bir yerlerdeydi abi. Şurada olabilir arkadaşlar. Hatta dur bir dakika. Kanlı ev nerede abi? Kanlı ev nerede kanlı ev? Ee, kanlı ev nerede? Şöyle gittim, yeni mermi aldım arkadaşlar. Anında zarar verme oku iki aldım. Şimdi ee, şurası olabilir, bir de şurası olabilir. Hmm. Hangisi olabilir arkadaşlar? Ya bence şuraya gidelim. Şuraya gidelim arkadaşlar. Ben or oraya bir gideyim arkadaşlar. Geliyorum. Tamam arkadaşlar, yakınmışız. Mafya şu an ee, şurada bak, görüyorsunuz arkadaşlar. Bak mafya şu an orada. Bizi bulurlarsa mahvederler abi. Yani dikkatli olmamız gerekiyor. Şunları yavaştan yavaştan öldürmemiz gerekiyor. Hadi. Hadi. Vurduk mu abi?
Tamam, vuruyoruz vuruyoruz. Fark etti bizi. Tamam, birini öldürdük. Ee, birazcık da şu yeni silahımla vurayım. Şöyle Allah belanı. Gitti. Dur ya arkadaşlar, birazcık daha yakınlaşmam gerekiyor. Şu evin arkasına mı bir yere gitsem? Abi şu an görmüyorlar. Görseler arkadaşlar ateş ederler. Gördün mü beni? Vurayım sana bir şöyle. Vurayım kafana. Tamam. Şuna da şöyle kafa vur. Ya bir dakika ya bir dakika. Sen gel buraya. Al sana. Tamam tamam, gitti gitti gitti. Şunu şöyle bir gönder. Yok, gönderemedim. Ee, şöyle. Tamam. Şöyle şunu da bir şöyle yaptık mı? Ee, vur. Dur dakika, vuramadım vuramadım. Nişanda pek iyi değilim arkadaşlar. Tamam, bu da gitti. Başka var mı abi? Ha, tamam, bir tane daha varmış. Şimdi bir yeni mermimle bir deneyeyim. E, kırmızı renk bir şey arkadaşlar. Bakın göstereyim size. Bak görüyorsunuz. Anında hasar veriyor arkadaşlar bu ok. E, mermi. Tamam, direkt gitti. Ne yapacağım bana? He? Abi bir tane daha varmış. Lan kaç tane adam var lan burada? Tamam tamam. Bu, se bu sefer de birazcık aksiyonu falan filan olsun. Arkadaşlar kaç tane adam var lan burada? Hii! Allah belanı vermesin. Lan bir sürü kişi varmış be. Selamünaleyküm abicim. Aleyküm selam abi. Tamam. Sana şöyle bir kafa atayım. Al sana. Tamam. Gitti. Al sana.
Şöyle hepsini teker teker bir yeneyim arkadaşlar. Tam hepsi öldü arkadaşlar sanırsam. Evet ya. Tamam tamam hepsi ölmüş. Hepsi ölmüş. Şöyle mermi, e, mermileri bir toplayayım arkadaşlar şuradan. Oh tamam. E, onların da mermilerini top falan filan topluyorum. Onların da silahları vardı arkadaşlar. Tamam. Tam kod diyor. Bakalım. Ee, car open. Tamam. Yazalım şöyle. Bundan sonra bu e, arabayı, böyle eski arabayı bulduğumuz yere gideceğiz arkadaşlar. Böyle miydi abi? Tamam. Şimdi arabayı bulduğumuz yere gidiyoruz. Allah, bekleyin arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar geldim, devam ediyoruz. E, ne oluyor lan? Tamam. Gidelim şöyle. Tamam. Aa bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. E, lan git lan, tamam. Şimdi. Şöyle gidelim arkadaşlar. E, bu eski arabayı bulduğumuz yere. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ya ben oraya gideyim arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Az kaldı arkadaşlar. Ee, eğer siz de bir gizem bulduysanız bana söyleyin, beni haberdar etmeyi unutmayın. Bir tane arkadaşımız var, ismi <laughs> Bay Ateş Hayranı. Neden böyle bir isim koydu ya, her neyse. Şimdi bir gizem bulmuş, e, söylemiş ki gizemli komşunun evine git, e, gizemli bir şey bulacaksın falan filan demiş arkadaşlar. Yok, kanlı evin komşusuna git demiş. Tamam şurada. Şimdi. O ne lan? Aa, bunu kırabiliyoruz. O ne ses lan? Yemin ederim araba var. Bir dakika bir dakika hemen hemen. Hemen hemen hemen. Öf arkadaşlar Bugatti. Öf abi şuna bak. Şuna baksanız arkadaşlar, Bugatti arabası bulduk. Şimdi ben bu Bugatti arabasını e, yukarıya taşıyayım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Lan Bugatti arabasına bak arkadaşlar. Yukarı taşıyıp hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar, geldim. Üf, şuna bak abi. Bugatti Veyron muydu neydi ya, öyle bir araç arkadaşlar bu sanırsam. Şöyle binelim bir. Üf abisine bak be. Allah, suya gittik, Allah belanı vermesin. Lan içine ettik arabanın. Ya bir <laughs> deneyemeden içine ettik ya. Deneyemeden abi içine ettik. Ya ben yine e, alayım bu arabadan geliyorum. Ya bu ne ya? Evet arkadaşlar, geldim. Tamam. İnşallah bu sefer de bir sorun çıkmaz ya. Ben önümü göremiyorum ya. Ya şöyle yapalım. Tamam. Öf lan şuna bak. Lan efsane bir araç abi. Allah, suya değdirme, suya değdirme. Üf. Arkadaşlar söyleyin, araba nasıl bir araba? Denedik arkadaşlar arabayı. Bence efsane bir araba arkadaşlar. Videomuz bu şekildeydi. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şu an birkaç dakika sonra yeni bir video gelecek arkadaşlar. Videonun, videonun ne videosu olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. Millet Craft diye bir seri aç, açacağız arkadaşlar demiştim. E, Ahmet'le birlikte. Onu açıyorum arkadaşlar. Hani Balon Craft gibi bir seri var ya. E, onu arkadaşlar onun gibi açıyoruz arkadaşlar bir seri. E, her neyse arkadaşlar, bay bay. Lan arkadaşlar, yanlış tuşa baş, basmışım. Bay bay.